I'm definitely the best chef in the world.
Evet arkadaşlar, bugün Scary Teacher oynayacağız. Şimdi Scary Teacher'ın galiba çorbasına bir şey dökeceğiz yemeğine. Kahvaltısına yani. Biz buraya atlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ee, kitchen'a gidiyoruz, yani mutfağa. Bunu alalım. Şimdi çorbasının içine dökeceğiz ve kaçacağız. Arkadaşlar kaçamıyorum.
Oh, I'm looking forward to having my favorite breakfast.
Kaç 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 kaç. Arkadaşlar şimdi neden o kahvaltısını yiyince pişman olacak yediğine. İzleyin.
Oh, yummy, yummy, yummy.
Bakın. Hiç belli olmuyor. Oradan içti içti içti.
Ugh,
Onu öldürdük.
it tastes so bad.
Kusuyor. Kazandık. Arkadaşlar şimdi ikinci bölümüne geçelim. Evet arka. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci bölüme geçtik.
<laughs> This will always be my favorite show.
Şimdi televizyonunu kıracağız. Acaba çekiç nerede? Aa, yıldız. Tamam tamam kardeşim, anladık. Aldık. Hadi gidelim. Ya. Tamam anladık. Arkadaşlar bekleyin, buraya mı geliyor? Yoksa gidiyor mu gidiyor? Arkadaşlar sessizce gidelim, kitchen'a gidiyor. Tamam. Bunu kıracağız televizyon. Arkadaşlar kaçın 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 kaçın. Ve ardından neler oluyor? Evet, izliyoruz. Gidiyor. Arkadaşlar bir de ben ilk bölümünü göstermedim çünkü o zaten basit, oyun kendisi gösteriyor. Şimdi izleyeceğiz. Madem o kadar en sevdiğim dizi başladı. Şimdi de izleyeme bakalım. Nasıl söz ama. Arkadaşlar bir de bugün e, soru cevap yapıyoruz. Çünkü kırk üç abone olduk. Ben otuz beş olmayı istedim. Ve arkadaşlar
No! What happened to my T V? My favorite show was about to start.
ağlarsın böyle işte. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bay bay.